Ne olursan ol gel, kul hakkıyla gelme diye bir ayet, hadis yok. Yani bunu söylememek lazım. Tabii ki kul hakkı önemli bir şey. Kur'an'da, sünnette bu anlatılmış. Yani hem de yani benim şu an aklıma gelen bir hadis-i şerif var. Peygamber aleyhissalatü vesselama birisi geliyor, şehitlikle alakalı soruyor. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle şehitlerin ölmediğini, onların ne yaptığını siz bilemezsiniz. Ve şehitlerin alakalı yine cennet ehlini anlatırken ilk başta sıralama olarak peygamberler, sonra şehitler, sonra sıddıklar. Ayet aklımda tam değil. Yani yanılmıyorsam ayet de böyle, yani cennet ehlini sayarken bu kadar şehitlere yani İslam önem veriyor. Ve her şeyin affolunacağını söylüyor şehitler deyince Peygamber aleyhissalatü vesselam doğru bu diyor ama diyor kul hakkı hariç diyor. Bak Allah Azze ve Celle'nin bu kadar kıymet verdiği şehit, şehitlik makamı gibi ve cennet ehlini sayarken şehitleri ikinci sırada sayıyor. Ve şehitlik bu kadar önemli ve onun karşısında ne diyor? Kul hakkı hariç diyor. Allah her şeyi affedecek ama kulun hakkını, yani bir insanın hakkını bile bile yemek, vermemek, efendime söyleyeyim yok saymak gibi. Yani İslam'da yani kul hakkıyla alakalı, yetim hakkıyla alakalı bırak zerre kadar iyilik, zerre kadar kötülüğü İslam Allah'ın terazisinden kaçmaz. Yani bu konuşulmuş. Ama bundan daha önemli bir şey var. Şirk. Tağutu reddetme. Allah'ın isim ve sıfatları. Yani uluhiyet tevhidi, rububiyet tevhidi, isim ve sıfatlar. Yine insanlar buna, bazıları Kur'an'da ayet diyor buna. Allah muhafaza. Kur'an'a bir ayet eklemek ne demektir? Peygamberin sözü bu diyor. Allah muhafaza. Peygamber aleyhissalatü vesselam benim yapmadığımı kim yaptı bana derse, yani peygamberin söylemediği bir şeyde aynı şekilde söyledi dersek cehennemdeki yerini hazırlasın diyor peygamber. Yani peygamber bir amel işlememiş, biz kalkıyoruz bunu peygamber dedi veya peygamber yaptı. Ya peygamberin demediği, yapmadığı, söylemediği, emretmediği bir şey biz kalkar bunu peygambere izafe edersek hem bak hem ayete yani Kur'an'a hem Peygamber aleyhissalatü vesselama. Allah muhafaza. Tehlike. Ve bu insan dinden çıkarır.
Tabii şimdi bilmeyerek insanlar bunu söylüyor. Onun hükmü, hukuku ne? O ayrı bir konu. O da konuşulması gereken bir şey. Ama bunu konuşmamak lazım yani. Çünkü niye? Bunun bir boyutu da şu topluma yansıma boyutu. Yansıma şu. İnsanlar her işi yapıyor. Ben çalmadığım için Allah beni affedecek diyor. Ama şirk, küfür dediğimiz gibi dinin içinde miyiz, değil miyiz? Bunlar hiç konuşulmuyor. Yani önem sırasına göre birincisi bu. Bazı insanlara yani yansıma olarak bazı insanlarda bu var. Bu yüzden dolayı da bu insanlar bakıyorsun namaz kılan bunu söylüyor. Ya ben çocukluğumda pazarcılık yapıyordum. Pazara müşteri gelirdi, bir şey yerde helal et derdi. Ya ben bakardım o helal et diyen insan bir kadın mesela çok çok açık saçık yani her tarafı ortada birisi yani. Ya buna rağmen diyorum bak bu helal et diyor. Demek ki Allah'tan korkuyor ama niye böyle açık? Tabii ben işte örtülü bir ailenin çocuğu olduğum için bana şey geliyor. Yine bakıyorduk pazarda gene abiler var. Ben tabii yaşım 14-15. Abiler var. Meyve sebze satarken müşteri kavga ediyor. Niye ezi koydun? Niye küçük koydun? Böyle büyükleri gösterdin. Küçükleri niye koydun? Tipinde böyle kavgalar oluyor. Bu insanlar namaz da kılıyor bakıyordum. Allah Allah. Ben diyorum ya abi ya bu doğru değil. Bu günah değil mi? Haram değil mi diye falan diye. Ve bakardım bu insanlar namaz da kılıyorlar yani. Bu tezgah sahipleri. Camiye gidenler de vardı yani işlerinde. Sonra bakardım derler ya işte yapıyoruz yanlış ama ne olursa ona gel kul hakkıyla gelme diyor Allah. O yüzden dolayı yani inşallah Allah affeder. Tabii biz de çocuk olduğumuz için bir ilmimiz de yok doğru düzgün. Ben geldim bunu bir gün evde babama söyledim. Yani çünkü bizim bir tanıdığımız vardı. Pirinç satardı. Pirincin üstüne iyileri dökerdi. Alta bozuklar. Balıkçı desen herkese üstte iyi balıklar, alta küçük. Velhasıl kelam gene herkese öyledir yani. Şu anda öyledir pazarlarda. Yani herkesin çıkış noktası, kendini rahatlatan nokta şu. Doğru yanlış ama bunlar Allah kul hakkıyla gelmediği sürece affedeceğini söylüyor. Yine tabii yaşımız biraz ilerledi. Ticaret yapıyoruz. Mesela Laleli'de işte ticaret yapıyoruz. Bir takım yanlışlar görüyorsun. Mesela arkadaşın bakıyorsun zina ediyor. Ya diyorsun niye yaptın? Ya işte diyor o da istedi diyor. Ben zorlamadım ki. Ben kimseye zorla bir şey yapmıyorum ki diyor Cemal diyor. Ailesi mesela geliyor filan diyorum akşam seni işte hanımın aradı veya seni ablan, abin, baban aradı. Akşam eve gitmemiş. Ha diyor müşterileri götürdüm diyor. Otellerine bıraktım. Bir de gittik yedik içtik biraz diyor. Ne yedin içtin? Ya ben içki içmedim. Sadece onlar içiyordu. Ne yapayım müşteridir işte diyor. Ben sadece bir bira içtim. Akşam da eve gitmemişsin. Ha diyor ya ne yapalım? İşte akşam da bir şeyler olmuştur herhalde yani diyorum yani. Boş kalacak halin yok yani. Evet evet diyor. Oldu ama Cemal diyor. İşte neyse ya diyor fazla karıştırmayalım. O benim özel hayatım diyor. Şimdi bak çok enteresan. Çok enteresan.
Rızık korkusundan dolayı, yani müşteri mal almayacak diye yediği içtiği onlarla beraber harama girdi. Rızık, yani razzak sıfatı gitti. Tehlikede. Yine bu arkadaş onlarla kaldı. İçki içti, harama gitti. Zina etti. Bak. Buna da bak. Rızık sıfatı, ya ben ticaret yapıyorum ne yapayım dedi. Onu öyle kaydırdı. Bu zamanda bu olur. İşte ne yapayım müşteri. Zina etti. Ya o da istiyor. Diğeri o benim özel hayatım. Konuşmayalım. Tabii ki insanlar mahremlerini konuşmak doğru değil. Biz yani peygamber onu da diyor. Allah insanın yaptığı yanlışları, mahremleri kapatır diyor. Siz açmayın bunu diyor. Biz onu da konuşalım demiyoruz. Ve biz vakayı konuşuyoruz yani. Günah ve sonuç olarak ya diyor bak ben onu bunu bilmem. Ne olursun ol gel kul hakkıyla gelme diyor Kur'an'da. Buyur. Adam mevzuyu bitirdi. Razzak sıfatı gitti, haram işledi, zina etti, hepsine bir kılıf buldu. Ve sonuç olarak bunu da bağladı. Mevzu da bitti. Aynı şekilde gider adam zina eder. Bakarsın dükkana gelme der. Ya ortağı ya yanında çalışsa. Niye ya? Ya diyor pisim ondan gelemem diyor. Dükkanın bereketi kaçar. Niye? Ya işte gittik böyle böyle oldu. İyi de zina helal mi? Yani zinanın önemini, belasını kimse konuşmuyor. Ama guslü konuşuyor. O da bak, gusle ihtimam da şey ha, yani dükkanın bereketi kaçacak, para gelmeyecek. Gene burada gündemde olan mal mülk. Bak adamın o kadar günah işlemesini, o demin saydığımız zina etmesi, içki içmesi, o insanlarla oturması, hepsinin arkasında ne var? Müşteri, mal, para, para kazanacağız. Sonuçta para var yani. Para gelsin de ne oluyorsa olsun. Ve her şey bir kılıf. Ve bakıyorsun bu insan Cuma günü de camide. Sonra da işte ne olursa olsun gel, <clears throat> kul hakkıyla gelme ve mevzu bitti. Zina, subhanallah. Ama gusle gelince o gelme, yere basma, şu, bu, abdest al. Zina, zinayı konuşan yok. Önem sırasına göre yani zina önemli değil, ha, gusül önemli. Niye? Sonunda para var. Dükkan bereketi kaçacak ya.
Şimdi normalde bir insan kul hakkını nasıl yer? Ben de ticaretin içindeyim. Benim de borçlarım var. Alacaklarım var. Var, hepimiz insanız yani, hepimizin var yani. Tabii ki hata ettiğimiz de oluyor. Şimdi ticarette insan yani kul hakkını istemeyerek belki bir insanın hakkıyla ölmüş, ahirete gitmiş olabilir. Elinde olmayan nedenlerle. Bugün bir insanın zina etmesi kendi isteğiyledir. Ama insan ticaret yapıyordur. 10 yıldır bir düzeni vardır. O mal sattığı ülkede, yerde, şahıs bir olay oluyor. Onun aklına gelmeyecek bir olay oluyor. Adam batıyor parası. Bir devalüasyon oluyor. Parası batıyor. <clears throat> İklim değişikliklerinde bir olay oluyor. İşte sıcak gidiyor veya soğuk gidiyor. Yaptığı mal mevsimine uymuyor. Modası geçiyor. Ülke bir kanun çıkarıyor. Yani çeşitli etkenler var. İnsanın kendi elinde olmayan. Ha bundan dolayı bazen kaçırıyoruz bazı şeyleri, hatalarımız, yanlışları. Ve her türlü iş yapan olur mu? Oluyor. Ama zina meselesine gelince, Allah'ın Razzak sıfatına gelince, yani ne bileyim mevzu çok acayip. Ve bunların hepsinin sonunda da ne olursun ol, gel, kul hakkıyla gelme deyip insanlar kendilerini çok güzel rahatlatıyorlar. Ama şirkle gelme, bunu kimse konuşmuyor. Benim ismi sıfatlarını yani isim ve sıfatlarda olsun, tağutu reddetmede olsun, yani din dairesinin içindeki önemli şeyleri kimse konuşmuyor. Yani ikinci ve üçüncü derecedeki meseleleri önem sırasına göre değil de birinci dereceye çıkarıyor. Yani 3 numaralı bir meseleyi birinci dereceye çıkarıyor. Ve halk arasında da bu çok meşhur. Hiç yani adam dini bilmez, hiçbir şey bilmez. Her nanı yer, affedersiniz. Ama ne olursan ol gel, kul hakkıyla gelme. Bu adamı rahatlatıyor. Veyahut adam ya Allah affetmeyecek mi? Şimdi Allah affedecek. Allah'ın izniyle, ama neyin nasıl affedeceğinin şartı var. Her şeyin bir şartı var. Her şeyin bir hududu var, bir haddi var, bir usulü var.